Oğlum ben böyle olduğunu bilmiyordum. Kafayı falan çeviriyor.
Çok iyi.
Abi üçüncü devre benim için bir tutkudur.
Üçüncü devre kesinlikle bütçemizi aşıyor. Buradan yetkililere sesleniyorum.
Üçüncü devre benim için otobüste işemektir.
Rugby 3. devre nedir? Bunu Abdullah'a değil takıma soracağız.
Herkesin fikrini alalım.
Herkesin fikrini alalım. Nedir?
Dolandıralım, biz de öğrenelim bu arada.
Evet, biz de öğrenelim bu arada. Dolanalım. İlk hocamdan başlayalım.
Evet.
Sahanın içinde olan bütün kavgalar, dövüşler, hani vurdu kırdılar ne olursa olsun hepsini eritmek için, böyle arkadaşlık, kardeşlik duygularını daha da yüceltmek için yapılan hep beraber güzel bir ortamın oluşmasıdır. Üçüncü devrede bütün buzlar erir, düşmanlar barışır, herkes birbirine sarılır.
Herkes bu kadar konuşursa oğlum şey olmaz.
Böyle yani üçüncü devre rugby'nin en güzel zevkli yeri yani.
Boyun ağrılarını unutmanın en iyi yolu.
Üçüncü devrede Man of the Match ve Dick of the Match seçilir. Yani maçın adamı ve maçın salağı. Benim için üçüncü devre budur.
Ve onlar öpüşür. <laughs> Ve onlar öpüşür.
Öpüşür mü?
Yani bir şekilde.
Şimdi ben de miyiz abi? Benim için üçüncü devre sahada baydıklarımı akşam sen nasıl baydım demektir. Ama bu Zobo için geçerli değil sanırım. Pek bayabildiğini göremedim ben sahada. Sözü Zobo'ya vermek.
Ayakta kaldı yani.
Oğlum ben böyle olduğunu bilmiyordum. Kafayı falan çeviriyor.
Çok iyi.
Abi üçüncü devre benim için bir tutkudur. Üçüncü devre benim için rugby'dir diyebilirim.
Tamam geç geç ya. Bir şey bilmiyor bu yenilerden arkadaş.
Aynen.
Daha çok
Bu kadar işte, anladım.
Hayır.
yani.
Bence bugünü bekliyormuş kamerayı görünce.
Abi şimdi bak.
<laughs> Ya
Tamam.
Zaten Yana geçelim.
Tamam, bu kadar. Aynen.
Anlat kanka, biraz daha anlat.
Üçüncü devre çok önemli bir şey abi. Üçüncü devre demek rugby demek olduğu için bira içmek olsun. Arkadaşlarımla sohbet, muhabbet benim için önemli şeylerdir yani.
Üçüncü devre benim için otobüste işemektir.
Üçüncü devre benim için sahada sakatlananların dans ettiğini görmektir.
Maçın yorgunluğunun atıldığı, karşı takımla kaynaşılan eğlenceli bir ortam benim için.
Ne kadar tatlı. Açıklasan.
Ya kaybettikten sonra bile 3. devreye gelebilmek gerçekten güzel bir şey yani. O kaynaşma güzel gerçekten. Rugby'nin kültürü o güzel bir şey.
Üçüncü devre ne bileyim abi.
Ben 3. devre gördün mü çocuk 3. devre görmedim çocuk. Çocuk 3. devre görmedim.
Devre iyi.
Merhaba. <laughs> Ben bir ay rugby oynadım. Hiç 3. devreye katılmadım. Bir kere katıldım yalandan. Alkol çok pahalı. <laughs> Sigara da. 3. devre kesinlikle bütçemizi aşıyor. Buradan yetkililere sesleniyorum.
Ucuzlasınlar üçüncü.
Ucuzlasın 3. devre. Ama gerçi benimle ilgisi yok. Ben çiçeğim için istedim yani. Teşekkürler.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Söyle bence.
Söyle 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 söyle.
Üçüncü devreden Taha'yı çok seviyorum.
Sardı.
Aynen, bravo.
Sardı. Güzel.
Buraya gelelim. Herkes konuşsun.
Aa, bitti mi orası?
Üçüncü devre tabii ki de herkes kendi yorumunu kattı ama bir Abdullah'tan böyle net olarak nedir? Herkese bir anlatsın.
Aynen. Üçüncü devre yani rugby kültürünün içerisinde olan bir şey. Hani bizim maçlar, rugby maçları üçüncü devre bitene kadar bitmez. Hani ilk iki devre sahada oynanır. Üçüncü devre maçtan sonra işte iki takım bir yerde bir araya gelir.
Kaynaşma diyebiliriz o zaman.
Evet, yemek yer, çay içer, ne isterse <laughs> onu içer.
Yani aslında çay içer falan dedi de bu spor biliyorsunuz daha önceki videolarda da söyledim. İngiliz asıllı bir spor. Tabii İngilizlerle de pub kültürü, içme kültürü had safhada, yüksek düzeyde. Yani genellikle 3. devre kaynaşma. Kaynaşmadan tarzı da onların kültüründe pub olduğu için daha çok alkol, bira içmiyor.
Yani evet, oyunlar oynanıyor, şarkılar söyleniyor.
Oyunlar zaten oynayacağız büyük ihtimal.
Aynen.
Videoda görürsünüz.
Yani oyunlarda işte 3. devre dahil skor da tutuluyor ve maç o şekilde sonuca bağlanıyor. Yani İlk iki devredeki sonuçlar artı 3.
Üçüncü devre.
devredeki sonuçlar.
Yani bir maç 3 devreden oluşuyor.
Aynen.
Tabii herkesin bira içecek diye bir kanunu yok. Çok mesela burada ben görüyorum yarısı bira içiyor, yarısı içmiyor. Böyle de bir empoze etmiyorum. Durum bu.
Ne istersen.
Bence çok güzel bir durum. Bu sporun en güzel yanı diyebiliriz. Bir de çok sert bir spor. Dövüş sporlarından bile sert işte. Üçüncü devre bence olmazsa olmazı diyebiliriz.
Kesinlikle.